Az önce. Manyak mıyım neyim, kafayı yedim.
Seni konuşuyorlar.
bir yetmiş iki mi? He. Twitch komik anlar yüz yetmiş iki gelmiş. Benim Google'da boyum bir yetmiş iki yazıyor ya. Onun makarası dönüyor zannettim. Nereden geldi bu makara yine diyecektim ya.
Yes! Oha çok güzel.
Bu adam da yetenekli adam işte ya.
Harbiden.
Yetenekli adam abi. Müzisyen bir adam, müzisyen.
Antalya'da yazın ortasında on dört saat elektriğimiz gitti. on dört saat. Sıcaktan uyuyamıyoruz. Arkadaşlar ben Selin'i hiç böyle görmedim. Oturuyor yanıma, bir baktım, bir bakıyorum bayılmış böyle. Böyle yatıyor. Bir noktada açtı gözlerini, uyandı, bana baktı. Dedi ki bizim niye vantilatörümüz yok? Kafa o kadar gitmiş ki. Elektrik yok yani, vantilatör olsun.
Mate'yi de biliyorum sanki. Motor.
Ve ben az önce şu benim arkadaşım en son turnuvada ikinci oldu, tamam mı? Resmen takımdaşlarında oynuyor. Bak ikinci olduğu turnuvada Reskart ve Endretala oynadı. Onlarla şu an bu turnuvayı oynuyor. Yani yarra yedik. Yar
Kıbrıslı değil mi bu konuşan?
Galiba.
Kesin Kıbrıslı.
Olduğu turnuvada Reskart ve Endretala oynadı. Onlarla şu an bu turnuvayı oynuyor. Yani yarra yedik. Yarra yedik.
Hollandalıymış. Tam Kıbrıs şivesi gibi konuşuyor ha.
Yani nasıl nasıl oynuyor?
<clears throat> Nasıl yuvarlak diyorsun aynı amına koyayım. <clears throat> Şimdi
Kanka dünya yuvarlaksa Kenarda yaşayan insanlar niye kayıp yere düşmüyor amına koyayım?
evet.
Mantığa aykırı.
Böyle dönüyor ya bak bak bak. Ya o
Onu niye öyle döndür o zaman? Ters döner mi?
Mantığa aykırı diyor.
Dünya kendi etrafında dönüyor.
Ya burada bir kere bir çelişki var yani.
Yer çekimini açıklasana bize kanka.
Bak ben de ben de şunu anlatmaya çalışıyorum kardeş.
Kanka yer çekimi diye bir şey yok. Gök itimi var. Amına oldum. Hiç duymadın mı?
Tamam oğlum, gök itimini açıkla, aynı şey.
Kardeşim yukarıya doğru yükselmeye çalıştığında işte Cenab-ı Rabbül Alemin kudreti.
Evet.
Olduğun yerde kal aslanım diyor. Seni geri itiyor kanka.
Evet.
Öyle bir işte uzayda böyle bir güç var.
O zaman yanındakini de iter.
Al maşallah. Al bismillah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Ananı sikim, ne oluyor? Ne oluyor? Hayır ya.
<laughs> Nasıl yani?
Ne ya?
Gerçekten uyudum.
Ulan uyuyakalmışım. Uyuyorduk, gördün mü?
on dakika sürmüyor lan Kemal. He? Kemal?
Duruma göre değişiyor abi. Bende de uzun Mesela.
Öyle mi? Ben bir kere Beyin tomografisi çektirmiştim.
Boyuta göre galiba.
O iki üç dakika falan sürmüştü. Senin beyin bir tık ufak ya, ondan kısa sürmüş.
Bu rage'i biraz geriden alayım.
Bende de uzun mesela.
Öyle mi? Ben bir kere Beyin tomografisi çektirmiştim.
göre galiba.
O iki üç dakika falan sürmüştü. Senin beyin bir tık ufak ya, ondan kısa sürmüş. Olabilir abi de niye böyle bir şey söyledin? Abi bilimsel olarak zaten ne kadar küçükse o kadar zeki oluyormuşsun. Harbi mi? En küçük beyinli benim lan. Peki pipi küçükse onun bir artısı var mıymış? Abi o o kurtarmaz.
Rage yok.
Oha lan.
Ters köşe.
Yani ona biraz kendin artı eklemen lazım. İşte fantezi olur.
Bir restorasyon yayını izlemiş.
Abi sen bunları... Aa benim de pipim küçük o yüzden.
Tokyo'da gördüm arkadaşlar, hiç sandığınız gibi değil.
O ne oğlum ya? Bak
Abi bu Phoenix niye böyle aslas böyle? Orospu çocuğu Latin dansı yapıyor amına.
Bana nasıl vurdu lan o? Bir daha vursan ananı s**tim seni. Bak çocuğu nerede kim bilir. Flashsız çıksam orada olur o çocuğu. Nerede lan bu?
Oğlum bu Nesrin kafası mı güzel? Altıncı ayın ne yapıyorsun lan oç yazmış. Bu Samet piç kurusu bu. Dur bir Nesrin'i arayayım da ben bir Nesrin'i arayayım da bir korkutayım onu.
Alo.
Alo Nesrin.
Çağrı bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Yok yok söyleme Nesrin. Ben bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle.
Kanalın bu yaptığın hareketten dolayı partner bir yayıncıya küfür etmenin cezasını biliyor musun?
Hayır ben yazmadım. Samet yazdı. Vallahi ben de değildi. Telefon Samet'in dedik, kanıtları da var etrafında.
Kanıtların var mı kanıtların? Kanıtlı...
Yemin ederim var, kanıtım var.
O zaman kanıtlarını sen bir dilekçe haline getir. Onu gönderelim Twitch'e. Çünkü ben şikayet ettim yanlışlıkla. İfadeleri yazılması lazım ya.
Savcılığa verin.
Alo.
Ortam yalan söylüyor.
Ortam Nesrin mi yazdı onu?
Vallahi sana orospu çocuğu dedi.
Senin anan avradını şimdi bak küfür ettim ben.
Demedim orospu çocuğu.
Az için amına koyayım ya.
Night nine. Amına korum Isaac. Göt herif ne yapıyorsun haydi. Invite at bana, başlayalım şu oyuna, yoksa sikeceğim Furkan itini.
Dur oğlum.
Furkan'ı sikmekten yoruldum yoruldum. Kaka invite at hadi girelim oyuna, üst üste yenilelim amına koyacağım yoksa.
Aslında demek istediği iki Sinovac
Freestyle'a puanım dokuz buçuk.
Vurdurduysanız üstüne de bir BioNTech vurdurun demek istiyor aslında. Ee, işte iki BioNTech üstüne bir Turkovac olursa Almanca olursunuz. Enişte pizzala pişmemiş ya. Das hab ich dir doch gesagt. Das hab ich dir doch gesagt. Hättest du weiter grillen müssen. Enişte ya. Ha bu ne yağlar pişmemiş. Sallanıyor ya.
Ne yapacağım?
Şimdi yavaş yavaş alttan yukarı, yukarıdan aşağı.
Ne yapacağım?
Bir saniye hocam.
Tamam.
Videonun başlığı gömlek yaparken yarrak yaptı mı?
<laughs> Lan yeni gördüm.
Şimdi yavaş yavaş alttan yukarı, yukarıdan aşağı.
Ne yapacağım?
Bir saniye hocam.
Tamam. Ben tabak yapmak istiyorum
Elimizi, evet. Elimizi ıslatacağız. Evet, şu aynen böyle tuttuğumuz gibi.
Sulandırayım mı?
Tabii ki sulandırmazsanız olmaz zaten.
Ama böyle tabak olmaz ki.
Evet. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı slowly slowly.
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 Abi kısaltsana şunu. Ay çok güzel değil mi?
Sulandıkça ne yapsın o da uzuyor.
Twitch'te birazcık aşağıya
Slowly slowly.
İçeriklerin yarısı şu. Biz de mememizi mi açalım? Böyle ağlıyorlar ya, Allah'ım o kadar cringe, o kadar ezik ki. Biz de izlenmek için götümüzü mü aç? Ya sus amına koyayım ya. Yani yeni mi öğrendin seks sell olayını? Yeni mi öğrendin? Seks satar. Sus lan artık. Bin yıldır böyle, bin yıl daha da böyle kalacak. Sus da artık.
Bayağı haklı bu arada.
Haklı. Çözdü.
Türkiye'nin en iyisi lan! Türkiye'nin en iyisi, helal kanka.
Bir de ölse.
Bakayım o kadar ayak sesi verdim çözdü ya lan.
<laughs>
Geliyorum Rezni up Mesut. I'm here Kemal.
Kemal.
Burada burada içinde içinde.
Kemal I'm here. Öldür onu, öldür, bekliyorum, bakıyorum. Oy Maşallah.
Aldım, aldım. Aradım. Nerede lan arkadaşların?
Güzel.
Baboli o senin yanında mı? Görüş alanında mı?
Pilgrim'de mi?
Evet.
Ee,
Gördüm ben. Eğim koy ona. Yukarıda o.
Ha.
Koydun mu?
Tamam. Evet.
Sesi duyunca sık. Sık. Tamam.
Bir başka güzel yeri de şu. Şeyde, kamerada değil de böyle direkt güvertede uyuyorsun. Direkt bütün yıldızlar gözüküyor ve çok keyifli bir ortam oluyor, biliyor musun?
Kemal'in
Bir hayal edin chat.
Abi hayal ettim de midem bulandı ya.
Senin hayalini sikeyim.
Deniz tutar beni.
Geri zekalı öyle sallanmıyor.
Ya sen gelme oğlum o zaman.
Amına koyayım sanki okyanusta pezevenk ya.
Bu da biz alıp kilitliyoruz ya bir daha amına koyayım.
Ne instalok atıyorsunuz lan?
Şunlara bir ders verelim Tolu.
Kerim belanızı lan. Ne instalok atıyorsunuz lan? Yoru Eray benim yarrağımı yoru.
Oğlum manyak mısın sen? Sallan ben artık piç.
Drive-by deniyor sniper'la. Puşluk var onda. Aradığımız oyuncuya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Aa, aa, aa. Güzel imuş. Anlıyorum. Eee...